Dedik ya, Çiya karı, soğuğu seviyor. Boşuna biz buna dağların aslanı demedik. Karla sevişiyor yani. Öbür tarafta kuru otlar var. Kuru otların üstünde yatmıyor, karın üzerinde yatıyor çocuk. Dedik ya, rüştünü ispat ediyor böylece. Aslan olduğunu, dağların aslanı olduğunu ispat ediyor. Kim inanırsa inansın ya da inanmasın. Kim kızını verirse verir ya da vermezse vermez ama Çiya budur yani. Yani bu böyle, böyle biline bu. Şu güneşe karşı çekiyoruz tabii. Çiya şu an iyi gözükmüyor. Kapatmak zorundayım.